Lan neyse. Lan Palem sen de var ya.
Şimdi Elvan'la konuştuk da selam olsun. Böyle böyle Ali Gül geldi çekmiş. Aman diyor, onlar iyi bellediler diyor.
Ben de kamerayı çıkarayım. Ben de çekeceğim artık.
Oğlanı çağırır teke.
Pala Dayı. Yeni mekanına geldin, hoş geldin, sefalar getirdin.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Şunu bir anlat bakalım, bu neydi bu?
Hoş geldiniz.
Burası, bunu şöyle yanında anlat şöyle.
Bu su atılı bu su.
Su hatıl.
Evet.
Ha.
Davarlar su içiyor burada.
Davarlar su içmesi için su hatılı yaptı. Peki bu seneki mahsullerde, yani keçilerde bir kırım veya e, düşük tehlikesi, ölme olayı, hastalık olayı var mı?
Ay sen ne diyor dedim, geçen kalktıydık ki. Yattırıyor. Yok ya.
Hiçbir şey yok bu sene, sağlam.
Bu sene sağlam diyorsun. Hepsi sağlam. Bu seneki verimden fazla bir şey e, bekliyor musun? Yani da, e, kuzu, oğlak.
Vallahi
Geldiniz, sefalar getirdiniz.
Şimdi Pala Dayı'nın mekanını çekeceğiz burada.
Evet.
Ne ne işler bunlar? Ne ne yapıyorsunuz burada siz?
Çadır işte, çadır, yörüğün çadırı.
Yatma, kalkma, yeme, içme.
Evet, evet.
Otel Palas.
Her şey.
Ne Pala Palas.
Beş yıldızlı otel, beş yıldızlı.
Evet. Pala Palas.
teyzen konuşur karnım.
Vallahi konuşur yenge, konuşur bu işleri. Pala Dayı gel yanına dur yengenin ya. Gel bakalım şuraya, gel gel.
Pişirdi.
Gel.
İnşallah anlaşılır. Ben de
Şu mekanını bir tanıt bize ya.
Orada adam şey yapıyor, ev yapıyor. Tabii. Gir içeri, şu şeyi kaldır karın.
Onu kaldır bakalım.
Ya olur ha, yeter ya.
Girelim. Otur bakalım Pala Dayı, şöyle bir pala palasa otur. Bu Pala Dayı'nın çaydanlık takımı, tüpü, çaydanlığı, pratik usul.
Evet, tüpü.
Şurası neyi Pala Dayı?
Mutfak.
Mutfak o yanı.
Mutfak. Ha, bak.
Geç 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 ayakkabıyla çek.
Ocaklar burada. Dayının mutfağı. Gördüğün gibi bardaklar, sebzeler, ne bileyim her şeyi var burada Pala Dayı'nın ya. Beş yıldız otelde olan her şeyi var. Bak ceviz içi bile var burada ya.
Var.
Ayrı, ayrıca sayın seyirciler, Kerim arkadaşım da aynı zamanda görüntü kaydı yapıyor.
Şu anda şu tencereler, pratik usulde ne varsa hepsi var burada. Dur çekelim şöyle açalım. Bak. Yani bu dağın başında burayı cennete çevirmiş.
Paladayı'nın mutfağı.
Bundan sonra ne yapacağız? Burayı Pala Palas diyeceğiz. Pala Palas.
Evet, evet.
Şu keyfe bak. Karı koca şunlardaki keyfe bak arkadaş ya. Hayran olmamak mümkün mü?
Ne edelim canım?
Bak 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 orada tüfeği de var.
Bak ne yapıyorsun Pala Dayı bu tüfekle sen?
Kendimizi koruyoruz.
Ne, kurt geliyor mu buraya?
Geliyor.
Kurt, domuz.
Domuz geliyor, domuz, domuz.
Vay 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 vay.
Domuz geliyor.
Vay, sucuklar da yapmış. Kendi ürünün değil mi Pala Dayı bu sucuklar?
Evet.
Evet, Afyon sucuğu.
Afyon sucuğu. Siz Afyon Sultan Dağı'ndandınız.
Evet, Afyon Sultan Dağı'nda.
Evet. Kuzine sobayı da koymuş buraya. Oh. Keyifler gıcır. E, hayırlı olsun bakalım yeni e, pala palasınız.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Bu da afyon ekmeği galiba asıl olan, ya da öyle mi görüyorum, yanlış mı gördüm?
Yo, e,
Buranın da
Evet.
hadi bakalım.
Afyon ekmeğini aratmadı. Burası da güzel yapıyor ekmeği.
Dekenin.
E teyze anlat bakalım nasılsın?
Vallahi nasıl olalım be Ali.
Görüşemiyoruz, gelmiyorum.
Gelme, gelmiyor hiç.
Geldik diye telefon bile etmiyoruz vallahi billahi ya.
Sen de yanıma dur oğlum. Şöyle gel.
O Ali'yi bir ara bir. Aradığınız kişiye ulaşılmıyor diyorlar.
Evet Pala Dayı bu bir azman teke.
Sen Ali'sin. Bilmiyorum vallahi.
Evet.
E ben her zaman
Bu ne tekesi Pala Dayı, bir anlat
Defteri de evde koymuş gelmiş.
Bu
bakalım bu.
Bizim defter var.
Honamlı teke.
Asıl bunun cep defteri vardı.
Honamlı teke. İkili herhalde bu.
Bu iki yaşında.
O evde kalmış.
İki yaşında ikili teke bu kadar olur.
Aradığınız kimse telefon.
Yani ayağı dikilse senden benden uzun olur. İki metreyi bulur diyorsun öyle mi?
Bulur, bulur.
Hı.
Vay babam vay, dana mıdır nedir bu ya? Şuna bak, şunun gözlerine bak.
Ercan gelecek.
Sayın izleyiciler, şu gördüğünüz Türklerin en ünlü keçisi Honamlı keçi.
Vallahi bilen akşam o şey elvanda canımı sıktı. Elvanın canını o
Bunun kadar dünyada yüksek keçi yok galiba.
Menekşe çıkmış.
Şu benim neredeyse belime geliyor.
İşte ben gidiyormuşum Hasan emmin yanına. Sürhan ben buraya.
Yüksekliği zaten bir metre, bir buçuk metreye yakın.
Emin oldum. Arabayla gider.
Gördüğünüz gibi
Damar zarar çok.
burun zaten tam Honamlı burnu, tara burun diyorlar değil mi? Anlat işte bu e,
Bu Honamlı arı teke bu.
arı teke.
İki yaşında.
iki yaşında şu şeyinden belli. Sayın izleyiciler, sen de şurayı zoomla bak. Tara burun denir. Burunlar özeldir bunların. Ve gözleri beyaz.
Bu yedi dişlidir.
Yedi dişli.
Honamlı da var, yedi dişlidir.
Yedi dişli.
Evet.
Neden o?
iki, dört, altı, yedi dişli.
Yedi olmasının özelliği ne? Pala Dayı.
Honamlı olduğu için.
Honamlı olduğu için.
Evet.
Öbür tek keçiler ayrıntı, bu çok önemli.
O sekiz dişli olur onunla.
Onlar sekiz dişli.
Bu yedi dişlidir.
Yani bakın sayın izleyiciler, yeni bir ayrıntı öğrendik.
Tamam.
Honamlı davarlar yedi dişli olur tekeleri. Öbür tekeler sekiz dişli olur.
Sekiz dişlidir.
Yani küçük yapılı olmalarına rağmen onların dişleri fazla.
Tabii.
Bunların dişleri az, diş sayısı. Honamlı tekenin tanıtımı. Bu da teke değil mi?
Bu geçi bu.
Bu keçi. Keçisi de neredeyse teke kadar var ya.
Köpek köpeğin üzerine bastı. Evet. Keçisi ve tekesi. Kıyaslama açısından bakalım şöyle. Anlat bakalım keçisinin özelliklerini. Nasıl yavrular?
Keçi, keçi ekiz yap, yapar bu.
İkiz yavrular diyor.
Ekiz yavrular.
Ee, bunun e, ne zamana doğru yavrular?
Bu Mart'ta başlar.
Mart'ta başlar. İkizli yavrular. Ne kadar süt verir?
Ekiz yavrular. Sütü bir kiloya yakın süt verir bu.
Bir buçuk kiloya bir kiloya yakın süt verir diyorsun.
Evet.
Yani ama ete ağırlıklı olduğu için
Tabii eti fazladır bunların.
yani tekeler genelde et üretimi için. Sayın izleyiciler bakın şu ayağını bir kaldıralım. Bak bak bak. Ye, yeğenim şu ayağını bir kaldır bakın.
Kaldır oğlum.
Dana ayağı gibi.
Öte yana gel.
Bak. Heh. Bak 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 bak. Mehmet gel şuradan çek. Şu büyüklüğe bakın. Normal keçinin üç misli büyüklüğündeki ayaklar, ayaklara sahip. Dana ayağı gibi. Türklerin en ünlü keçisi Honamlı keçi. Yüksek dev boyutlarda. Ve ağırlıkları yüz elli kiloya ulaşır diyorsun bunlar. İkileri üçlülüsü.
Evet evet.
Tamam Pala Dayı, şunu bir kapatalım. Bir de şuradan fotoğraf. Heh. Evet. Panam.
Bir de şöyle davarın içinde çek beni şöyle. Kaldır gel.
Yem, Pala Dayı şu anda davarları yemlemekte. Yemlerken çekiyoruz değil mi? Nasıl yem atılır? Nasıl çağrılır? Çağır bakalım Pala Dayı.
Dur bir dakika. Ver oğlum daha çadırın üstüne.
Pala Dayı'nın keçileri çağırması. Bak. Ve Pala Dayı'nın sesiyle keçiler harekete geçtiler.
Dök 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 at oğlum.
Vay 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 vay, şu ortama bak arkadaşlar.
Dök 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 dök.
Sayın izleyiciler. Bakın bakın bakın. Keçiler yeme üşüştüler. Bak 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 bak. Şu anda keçiler yemlenmekte değil mi Pala Dayı? Arpa veriyorsun öyle mi?
Arpa veriyor.
Pala Dayı'nın keçileri yem. Vay vay vay, ne güzel sürdüler bunlar. Vay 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 vay. Bu da yaman ha adam. He?
Dostlar.
Bir toslattır da görelim bakalım kendini. Toslattır, toslattır.
Bak. O da mı tosluyor?
Bu da Honamlı.
Ne, ne biçim honamlı bu? Bak dişleri dışında. Bu da yedi dişli. Teke değil mi?
Keçi keçi.
Bir daha açar mısın? Ha tamam.
Keçi. Keçiler de mi yedi dişli oluyor bunların?
Evet.
Hem keçileri hem e, tekeleri yedi dişli. Bir de burunları kısa bunların. Değişik. De, alt çeneleri uzun, üst çeneleri kısa.
Bu Honamlı olduğu için alt çenesi uzun, üstü kısa.
Evet. Orijinal honamlı. Ne zaman salacaksınız bunları?
Saat iki buçukta gider.
Saat iki buçukta yayılmaya salacaksınız öyle mi?
Beşte geri gelir.
Beşte kim gidiyor? Sen mi gidiyorsun bunları?
Ben gidiyorum. Çoban var burada.
Anlat bakalım, sen bu keçileri seviyor musun?
Seviyorum ya, gidiyoruz.
Nasıl? Beğendin bu keçilerin?
Ben
Öbür keçileri biliyor musun sen?
Köy, köyünde sor.
Normal. Normal kır keçilerini biliyor musun?
yok.
Bu keçileri biliyorsun öyle mi?
Evet. Kara git.
Kara keçi. Honamlı keçi diyorlar buna değil mi?
Evet.
Tamam. Az bunlar parada işi yapmaz mı? Güreştirelim bu keçileri ya, tokuşmazlarmış bunlar. Söyle bakalım Pala Dayı, anlat.
Bu Honamlı arı geç işte, bunu yapıyorum ben. Benim mesleğim bu.
Tek mesleğim bu diyorsun öyle mi? Başka meslek tanımam diyorsun.
Bundan zevk alıyorum. Bundan zevk alarak yapıyorum ben.
E, hayırlı olsun mesleğin Pala Dayı ama güzel. Memleketimize çok güzel şeyler kazandırıyorsun bak. Dünyanın en büyük keçilerinden birisi Honamlı keçi. En yüksek keçi. Yani yükseklik olarak, cüsse olarak en yüksek keçi, verimli. Et verimi üzerine daha çok duruyorsunuz.
Sayın seyirciler, şu anda Pala Dayı'yla oturuyoruz. Çayını içeceğiz. Bizi misafir etti. Konukseverliği için kendisine teşekkür ediyoruz. Evet Pala Dayım. Bahara kadar mı burada kalacaksınız?
Nisan'ın on beşine kadar.
Nisan, daha sonra ne yapacaksınız?
Memlekete, Afyon, yaylaya.
Afyon Yayla'ya. E, bir günde Afyon Yayla'da aslında bir çekimleri yapmak lazım.
Kangal köpekleri bunlar değil. Gel, me. Me. Ali ne oldu yine? Kim o?
Niye getirdik la?
Bir aldık oraya. Bir o, metre yok mu yanında?
Yanımda metre yok da bakarız ona göre bir şey şey ederiz.
Gel otur.
Sağ ol canım. Yakaladım Cuma'yı. Oo iyi, bravo sana. Helal olsun sana be. Ben bir Cuma yakalayamadım ama yakaladım zaman sana sorarım. Hadi bakalım. Oh oh iyi cevap veriyor mu? He? He, ya onu ufak uğraştık.
Dökme suyuyla değirmen döndürüyoruz.
Niye la? İyi ya dö dö değirmen. Ha, olsun. İyi.
Etme işte ne diyecekler canım ne diyecekler. Kapıyı açın oğlum.
Biz şu taraftan geldik, bu taraftan. Şeyin
Alamam. Gerçekten bunlar Honamlı keçiler. Honamlı dayı. Anlat bakalım şu keçiler ya. Şu keçiler niye buraya çıkarlar ya? Sen bu doğada keçilerinle baş başa güzel bir hayat geçiriyorsun. Honamlı dayı, imreniyorum sana.
Evet.
Pala dayı. Bunlar benim etrafımı sardılar. Sayın keçiler. Gel. E, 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 gel. Gel. Kaçma, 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 gel buraya gel. Gel. Bak bu da çıkmış oraya. Bak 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 bak.
Uş.
Bu yana dön.
Oh, ne güzel. Pala Dayı eşiyle şu anda mutluluk pozları sergiliyor. Mutlulukları daim olsun.
elli seneyi baş ettik canım. Ne
Yani
Benden ne istiyorsun keçicik?
edelim? <laughs>
yani elli yılı devirdiniz.
Evet, devirdik.
elli yıllık evlisiniz. Evet.
Evet.
Size elli yıllık evli diyen biraz e, yanlış yapar ya. Siz daha yirmi yıllık falansınız yani. Yani yirmi yıl kabul edilir.
Maşallahları var. Çok da genç gözüküyorlar.
elli yıl nereden çıktı şimdi?
elli yıl oldu, elli yıl.
Allah uzun ömürler versin.
Amin.
Allah birliğinizi devam ettirsin.
Cümleye, cümleye iyilik, sağlık versin.
Amin.
Mutluluk versin cümleye. Kimsenin mutluluğunu bozmasın Allah.
Köpek yatmış pencere değil.
Böyle elli yılım dağlarda geçti işte.
Oo.
Keçi şu anda su içiyor. Bizde keçiler su içerken ıslık çalınır. Sizde çalınır mı Pala dayı?
Evet, biz
Oğlana çay ver de doğru
Pala dayı.
Kırr, ya, ya, hu, ya.
Pala Dayı keçileri çağırıyor, su içmeye davet ediyor.
Bak. Gördüğünüz gibi özellikli keçiler bulmuş. Yani taş bulamayınca zavallı geliyor buraya çıkmış. Honamlı keçim benim. Nasılsın çocuğum? Asla bak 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 bak. Yeter ya. Daha neye çekeceğiz Mehmet?
Çobanı da çek.
Söyle çocuğum, nerelisin bakayım?
Allah.
Afyon Bolvadin.
Her türlü
Bol okuyor musun?
Yok, okul bitti.
kamerayla çektik bak. Cep telefonunda varıncaya kadar.
Okul bitti. Ne bitirdin?
Ne?
Dur
Sağ olun.
Hangi okulu bitirdin?
sen onu fotoğrafını ayrı bir şeyle çekeyim.
Ne kadar okudun?
Bu fotoğraf makinesi çok güzel.
sekiz yıl okudum, ortaokulu bitirdim.
Ondan sonra okumadın.
Renkli çekiyor.
Evet.
Nasıl, çobanlığı seviyor musun?
Elini beline al şöyle.
İyi ya, seviyorum.
Seviyorsun.
Evet.
Yani çoban olmak hep hoşuna gider değil mi?
Evet.
İyi, büyüyünce de mi çoban olacaksın?
Bilmiyorum.
Evlendikten sonra da mı çoban olacaksın?
Belli değil daha.
Belli değil.
Pala palas. Buraya ben pala palas yazacağım.
Ama çoban olmaya karar vermişsin herhalde.
Öyle.
Vallahi isim aklıma geldi.
Öyle gibi gözüküyor.
Pala palas.
Çoban olmaya karar verdiysen çoban olacaksın demektir.
Evet.
Ah, bak sen şimdi ne güzel oldu ya.
Biraz sesli konuş.
Evet evet.
Bakayım.
Yani ne yapacaksın?
Ay bunun fotoğrafını.
Çoban olacaksın.
Ha?
Tamam. Evet sayın seyirciler, şu anda Kerim Hoca Pala Dayı'yla kendi kendilerini çekiyorlar. Ben de her ikisini çekiyorum. Değil mi Kerim Hocam?
Heh. Pala dayı bak. Şu fotoğrafa bak pala.
Bir bak karı, Allah aşkına bir bak karı.
Bak bak şu fotoğraf.
He.
Bir de sizin şöyle ikinizi çekin. Şu fotoğraf makinesi çok güzeldir bak.
E onlar çekiyorlar, ben de çekmez miyim?
Bak.
Ay, peri perişanız.
Bak. Olsun.
Üstümüz başımız bir kepazelik çıktık.
Ya neyin edecek Allah. Ya burada dağın başında kepazesin Ali.
Ali gelecek.
Evet Kerim, bunlar ne oluyor?
Dur şu.
Anlat bakayım şimdi.
Bir dakika şu fotoğrafları bir alayım. Şimdi. Teyze ismi neydi?
Aysel Gürel. Afyon Sultan Dağı'ndan. Gölçayır köyünden.
Karıştırma.
Bir de. Şimdi Aysel Gürel Hanım'ın hazırladığı yörük sofrasındayız.
Evet.
Gördüğünüz gibi Duacı köyünde bize Pala Dayı bir ziyafet çekti. Beş yıldızlı otellere e, nal söktürür. Bu neydi? Bakalım burada ne varsa. Burada sucuk var. Afyon sucuğu. Orijinal keçi kıymasından yapılmış.
Evet.
Burada orijinal keçi peyniri.
Evet.
Bu da Afyon Ekmeği orijinal değil mi?
Evet.
Tamam. Çok güzel bak bu e, fırın ekmekler oluyor. O Afyon'a ait.
Evet.
Burada çayımız var. Allah ne verdiyse canım işte. Bu anlatalım şimdi. E, Pala Dayı'nın eşi bize kendi elleriyle çayını demledi. Çok sağ olsun, var olsun. E, güzel bir kahvaltı hazırladı. Yemek hazırladı. Onu takdir ediyoruz. Te- teşekkür ediyoruz. Bu misafirperverliklerinden dolayı onları övüyoruz. Bu kır ortamında bunları yemek, içmek büyük zevk olacak. Sizin ellerinize çok sağlık. Ellerinizden öpüyoruz.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
İşte yörük kadını her yerde böyle çilelidir. Çileli yörük kadını.
Yok ya, çile falan değil. Şimdi her şey ne var? Her şey. Her imkan var.
Eskiden.
Evvelden iletişim yokmuş. Şimdi traktörle gidiyoruz, davar gütmüyor mobiletine.
Önce deveyle gidiyordunuz.
Evet, şimdi arabada gidiyor her yere, arabayla imkan var.
Ama gene yani şehirli kadınlar bu çileye katlanır mı?
E, onların yaşantısı başka, tabii bizimki başka.
Geleceksin dağın başında, keçilerin başında, şu pala palasta yatıp kalkacaksın. Hangi bir kadın, şehirli kadın bunu yapar ya? Yapmaz. Sen gene hele, gene işi hafifletiyorsun. Gene de çilekeş yani. Yörük kocaları, yörük kadınları hala çile çekmekte. Ali'miz de geldi motorla. Harley Davidson.
Yörük oldu. He?
Yörük oğlu, Yörük Halil, Yörük Ali.
Kes bir daha kes.
Tamam.
Sen.
Yörük Ali.
Yörük Ali.
Ama arabayı alıverirler de.
Ali şu arabayı içeri alıver.
Köpeğimiz de yatıyor.
Şunu şunu.
Dışarıdaki arabayı.
Davar çıkacak da girmez.
Dur ben ben alayım dur.
Tamam hocam.
Hocam sen al da.
Buraya kenara.
İçeri mi alalım?
Ah! Koş keçi! Ah! Ah! Koş, koş, koş! Koş keçi!
Guten Appetit, bon appetit. Başlayın buyurun.
Mıska.
Dur Pala Dayı, onu da çekelim. Dur, keçi tedavi.
Yukarı.
Ali yakala. Dur. Yakala da bir. Keçi tabaklanmış herhalde değil mi?
Yok, yer olmuş. Kazık batmış.
Yara. Kazık mı batmış?
Evet.
Ayağı yaralanmış keçiyi şu anda tedavi ediyor. Bak şeyini bir görelim, yaralı yerini.
Diken batmış dedi, diken.
İşte burada bak.
Evet bak bak kazık çıktı mı kazık? Kazığı çıkardın mı?
Çıkardım.
O sıktığın ilaç nedir?
Bu kurutucu ilaç.
Kurutucu. He, Pala Dayı keçi tedavi ediyor. Yani doğada ayağına kazık batmış bir keçinin tedavisini şu anda canlı olarak izledik sayın izleyiciler. Bu demek ki bayağı antibiyotikli kurutucu bir ilaç diyorsun.
Evet.
Evet, çok güzel bir ilaçmış. Yani bu keçi e, kaç güne iyileşir Pala Dayı?
Bir haftaya iyileşir.
Bir haftaya iyileşir diyorsun.
Masmavi bir ilaç. Yani mikrop kırıcı, kurutucu, antibiyotikli. Eskiden toz halinde sürülürdü. Şimdi su haline getirmişler değil mi?
Su. Evet.
Ee, güzel.
Mesela.
Ali de burada. En kısa sürede.